Adı bile ürkütücü olan İnsanat Bahçeleri ve en büyük mağduru Ota Benga. İnsanlık tarihinin en vahşet dolu olaylarından sadece birisi. 1800'lerin sonları ve 1900'lerin başlarında Avrupa'da dünyanın dört bir yanından getirilen yerlilerin İnsanat Bahçesi adı verilen yerlerde sergilenmesi oldukça popülerdi. Afrikalılar, Kızılderililer, Aborojinler gibi topluluklardan tutsak edilen insanlar sanki bir hayvanmışçasına Avrupalılar tarafından hapsedilerek sergilenmekteydi. En çok ilgiyi Afrikalılar çekiyordu. Öyle ki 1889'da Paris'te yarı çıplak şekilde sergilenen çoğunluğu 18 milyon insan ziyaret etmiştir. Kısa süre sonra Kuzey Amerika'da Avrupa gibi bu kervana katılmıştır. İnsanlık ayıbı burada da devam etmekteydi. Tüm bu tutsaklar arasında belki de en çok aşağılanıp rencide edilen Ota Benga adlı bir Afrikalı oluyordu. Ota Benga adı yerel dilde dost anlamına gelen Kongo'da Pigme bir topluluk olarak yaşayan bir yerliydi. Bir gün çıktığı avdan köyüne döndüğünde karısının ve iki çocuğunun kabilesinin çoğunluğuyla birlikte öldürüldüğünü gördü. Bu vahşeti yapanlar ise Amerika'dan ellerine sanki bir alışveriş listesi tutturulmuş gibi kağıtla gelmişlerdi. İstedikleri şunlardı: Bir adet pigme şefi, şefin eşi, bir yetişkin erkek, bir yetişkin kadın, bir evlenmemiş genç kadın, iki çocuk, bir kadın rahip, bir erkek rahip. Mümkünse yaşlı olacaktı. Bu sayılanların hepsi pigme olacaktı. İşte bu listedeki yetişkin erkek Ota Benga oluyordu. Ota Benga ve yanındakiler 1904'te götürüldükleri Amerika'da önce insanat bahçesi şeklinde hazırlanan bir sergide tutsak edildiler. Ota Benga arkadaş canlısı kişiliğinin ve sivri uçlu dişleriyle diğerlerinden hemen ayrılıyordu. Bu özellikleriyle arkadaş canlısı olmasına rağmen düşük seviyeli bir insan olarak sunulmuştur. Ziyaretçiler Afrika'nın saf yamyamlarından biri diye lanse edilen Ota Benga'nın kendisini görmek için 25 sent, ekstradan bir de dişlerini görmek için fazladan 5 sent daha para ödüyorlardı. Bir insan daha ne kadar aşağılanabilir derken Amerika'da 1906'da Bronx Hayvanat Bahçesi'nde maymun ve orangutanlarla aynı kafese atıldı. Ota Benga burada maymunları kucaklayıp oynamaya ve orangutanlarla güreşmeye zorlanıyordu. Hayvanat bahçesi kısa sürede rekor kırmıştı. Hayvanat bahçesi insan hakları savunucularının artan baskılarına dayanamadı ve Ota Benga'yı bir süre sonra serbest bıraktı.
Serbest kalınca İngilizce öğrenip bir tütün fabrikasında iş bulan Ota Benga fiziksel olarak serbest olsa da zihninde yaşadıklarını hiçbir zaman atamadı. 1916'da kalbine ateş ederek intihar etti. Zulüm bu olaydan sonra da yıllarca devam etti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da insanat bahçeleri azaldı. Kalan son insanat bahçesi de 1958 yılında Belçika'da kapatıldı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.